Medresetül Mahmudiye internet sayfası. Mahmud Efendi Hazretleri kimdir başlıklı yazı. O uzun yazının alimlerin kendisi hakkındaki sözleri diye son bölümünü alıntılama yaptık. Arkadaşlar bu siteye girip Mahmut Usta Osmanoğlu'nun hakkında verilen bilgileri tahlil edip bizim burada doğruyu söyleyip söylemediğimizde karşılaştırma yaparak analiz edebilirler. Şimdi şöyle diyor. Mahmud Efendi Hazretleri'nin şeyhi, son dört padişahın huzur hocası, dört mezhebin müftüsü ve Meşihat-ı İslamiye'de Heyet-i Telifiye reisi olan Ali Haydar Efendi Hazretleri kendi yerine bıraktığı Mahmud Efendi Hazretleri hakkında Ali Haydar Efendi şöyle diyormuş. İlahi koruma sayesinde henüz Mahmud'umun sol tarafına bir seyyiye günah yazılmamıştır. Mahmud'umun eli benim elimdir. Bende ne varsa Mahmud'uma verdim. Onu sevmeyen ahirette beni göremez buyurdular. Ne demek Mahmud'un sol tarafına günah yazılmamıştır?
Ahirette sanki onu görmeye gidiyoruz. Yani bu da ne zannediyorlarsa kendilerini çok merak ediyorum.
Aynen ya. Hakikaten yani biz bu yalanları uyduranların suratını görmek istemiyoruz zaten ya. Ne yapacağım ben senin suratını? Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Allah'a iftira atanların suratlarının kıyamet günü kapkara olduğunu görürsün. Açın biraz Kur'an-ı Kerim okuyun. Mahmud'un sol tarafını okuyacağına biraz Kur'an-ı Kerim okusaydın. Bu ne ya? Lafa bakar mısın? Henüz diyor Mahmud'umun sol tarafına günah yazılmamıştı. Ya onların amel defterini sen mi tutuyorsun? Sen mi zabıt tutuyorsun? Bu ne böyle?
Ya işte dedik ya, Nebi Aleyhisselam bile çevresindeki münafıkların kim olduğunu bilemiyor. Amel defterlerine bakamıyor. Allah sen bilmezsin diyor. Ha bunlar her şeyi biliyorlar maşallah.
Bir de inanmazsan da o zaman suratıma da bakma. İstemiyoruz zaten ya. Allah korusun ya. Böyle şey olur mu ya? Sana kim dedi Mahmud'un sol tarafına günah yazılıp yazılmadı? Allah seni buna memur mu kıldı? Nereden çıkartıyorsun bunu? En sonunda ne dediler? Önce günahsız yaptılar. Sonra ne yaptılar? Allah ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründü. Bu kadar kusursuz, bu kadar günahsız olunca herhalde Allah da içine hulul etti.
E tabii canım.
Hululiye inancı yani. Başka bir şey değil. Ama bununla da sınırlı değil. Bununla da sınırlı değil. Şimdi bakın ne diyor? <clears throat> Mahmud Efendi Hazretleri'nin zahiri ilimdeki üstadı Hacı Dursun Fevzi Efendi, Mahmud Efendi Hazretlerinin arkasında namaz kılan İmam-ı Azam Efendimizin ardında kılmış gibidir. Şimdi yüceltmeler böyle ardı sıra geliyor. Günahsız, Ebu Hanife gibidir. Sonra sonunda da ete kemiğe büründü Allah gibidir. Biz bu dokunulmaz kılmanın, günahsız kabul etmenin nerelere vardığını çok iyi biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. Şimdi daha çarpıcı, daha Daha bizi üzen bir başka alıntıya geçelim. Ali Haydar Efendi Hazretlerinin ahiretliği olan Alvarlı Muhammed Lütfi Efe Hazretlerinin ahiretliği olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri şerifinin kapısı herkesin önünde kendisine açılan ve vefatından 6 ay sonra kabrinden çıkartıldığında kefeninde hiçbir leke bulunmaksızın etrafa mis kokuları saçan Hacı Salih Efendi Hazretleri, ya Hacı Salih Efendi Hazretleri demek için böyle 2,5-3 metre şey yazılır mı ya? Ya Hacı Salih Efendi dersin. Falan yerin müderrisi falan yerin saydı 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 hiç alakası.
Önce bir yüceliğini dile getirmesi gerekiyor.
Ya işte kimden alıyoruz dikkat edin. Yani burada hiç mevzuyla alakası olmayan Ali Haydar Efendi, Ahmet Lütfü Efendi, Resulullah'ın kabrinin açılması, efendim leke çıkmaması, mis gibi kokma. Ne alakası var biraz sonra söyleyeceklerinde bunların?
İnansınlar diye.
İşte
Öyle bir şey uyduruyor ki önce onu söylemesi lazım ki insanlar inansın.
insanlar üzerinde nasıl psikolojik baskı oluşturuyorlar? Bu kadar şeyi herhalde iyi bir adamdır.
Evet.
Ama o ne diyor? Mahmud Efendi Hazretlerinin müridi gibi pazar sohbetlerine katılır ve onun hakkında kutbu medar bu zattır. Görüyor musunuz? Dünya etrafında dönüyor. Kutup değirmenin mil taşına denir, miline. Bütün değirmen etrafında döndüğü için o döndürür. Mahmud Efendi de kutup olduğu için bütün dünyayı etrafında döndürüyor. Bütün dünyayı etrafında döndürüyor. Bu kutup kavramı, kutup kelimesinin ve tasavvuftaki diğer kelimelerin anlamlarına da Allah nasip ederse bir sonraki programlarda değineceğiz. Burada korkunç bir putlaştırma var. Bizim bu videolarımızı lütfen takip edin. Bu konuda daha da aydınlatacağız sizleri. Dilimiz döndüğü müddetçe. Şimdi devam ediyoruz. Son dönemde Kur'an'a büyük hizmeti geçmiş olan Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretlerini sık sık ziyaret ederdi. Oğlu vefat ettiğinde Efendi Hazretlerimizle birlikte kendisine taziyeye ziyaretine gittiğimiz zaman Efendi Hazretlerine hitaben, senin yaptıklarını biz beceremedik. Ortalığı sakallı ve çarşaflarla doldurdun. Bir kere rüyamda semanın bir katında Evliyaullah'ın toplantısına katıldım. Rüyasında Evliyaullah'ın toplantısına katıldım. Onlar gökte toplantı yapıyorlarmış. Ya bu evliyalar da Allah rızası için bir toplantılarında da Allah rızası için İsrail'in aleyhine bir karar alın ya. Bir Amerika'nın aleyhine bir karar alın ya. Nereyi Vedat evliyalar kurtarmışsa hepsi gavurların elinde. Hepsi gavurların elinde. Diyorlar yani işte Çeçenistan'da savaşmış Mahmut Efendi. Rusya'nın işgal altında. Rusya'nın kuklası duruyor orada. Ne zaman nereye evliyalar gitmişse hep kafirlerin işine yaramış. Ya burada bir terslik var ya. Neyse o ayrı bir konu. Bir kere rüyamda semanın bir katında Evliyaullah'ın toplantısına katıldım.
Tanıdığım bütün meşayih oradaydı. Seni görmeye sağa sola bakındım. O zaman hafiften Mahmud'u aşağılarda arama, yukarı bak yukarı diye nida edildi. Zaten semada orada arıyor. Diyorlar ki yukarı bak. Kimin yanında? Kimin yanında? Önce İsa Aleyhisselam oraya çıkar, peşinde de kendin git. Beyazıt Bestami'nin miracı var. Zaten göğe gitmeyen evliya yok. Arş-ı alaya uğramayan yok. Efendim arşın yanında falanın makamını gördüm, filanın makamını burada gördüm diyen yok. Bir
İmam Rabbani'nin birinci mektubunda mesela gezdiğini anlatıyor katlarını.
anlatıyor gezdiğini. Zaten semada diyor ki yukarıya bak, niye aşağılarda arıyorsun? Yani o ne işi var çoluk çocuğun içi, o yukarıda. Ondan sonra günahsızdır. Yok efendim şuradadır. Yani çok çok üzücü şeyler bunlar. Son devir Osmanlı ulemasından Medine-i Münevvere meşayihinden olan Hattat Mustafa Necati Erzurumi Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretlerine çok tazim eder. Medine-i Münevvere'de kaldığı otellere Efendi Hazretlerini ziyaret eder. Şeytan senden kaçtığı kadar kimseden kaçmıyor. Bu zamanda şeytanın en büyük düşmanı sensin derdi.
Bence de kaçıyordur çünkü alemlerin Rabbinden korkarım diyor ya şeytan.
Yahu ya böyle bir şey, böyle bir mantık olabilir mi? Şeytan diyor senden kaçıyor diyor. Şeytan Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Allah-u Teala diyor ki Hac suresinin 52. ayette inen vahye bile müdahale etmeye çalışıyor.
Evet.
Peygamber Efendimiz şeytanın şerrinden Allah'a sığınması için Mü'minun suresinin sanıyorum 88-89'da diyor ki Rabbim şeytanların yanında bulunmalarından sana sığınıyorum. Onların kışkırtmalarından da sana sığınıyorum.
Yine En'am suresinin 112. ayetinde her nebi için insan ve cin şeytanlarından düşmanlar kıldık diyor.
Ama yanına bile yaklaşamıyor. Yanına bile yaklaşamıyor. Şuraya bakar mısın? Ondan sonra Cübbeli Ahmet Efendi ne diyor? Mahmud Efendi'nin diyor sol tarafına günah yazılmamıştır. Pantolon bile giymemiştir. Sanki pantolon gene kafir, günahkar, onların ahireti mahvolmuş gitmiş. Ya ne diyorsun sen gözünü sevdiğim ya? Böyle din mi anlatılır ya? Böyle din mi anlatılır ya? Yani ne diyelim? Bunlar da böyle inanıyorlar. Mahmud Usta Osmanoğlu'nu da kutsallaştırıp ilahlaştırmaya giden yol işte bu günahsızdırdan geçiyor. Şeytan onun yanına uğramaz. O zaten göklerde. Günahı da yok. Allah ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründü.
Azrail'i bile kovabiliyor.
Azrail'i bile kovabiliyor. Şimdi buradan İhsan Şenocak'a ricamız bunları da gör. Bunları da eleştir. Şia'ya verip veriştiriyorsun. Biraz dürüst ol. Daha fazlası senin savunduğun kesimde de var. Bunları da eleştir.